Bosna Hersek'in doğusunda bir tepenin zirvesinde konumlanan Kuşlat Camisi adeta bir kartal yuvası gibi. 1460-1480 yılları arasında Bosna'ya gelen Osmanlı askerleri tarafından inşa edildi. Mütevazı yapısıyla dikkatleri üzerine çeken cami, bölgede yer alan en eski yapılar arasında. Yemyeşil bir doğanın içinde bulunan Kuşlat Camisi'ne ulaşım bir hayli zor. Camiye ulaşmak için patika bir yoldan yarım saat sürecek bir mesafeyi yürümek gerekiyor. Ama vardığınızda sizi bambaşka bir atmosfer bekliyor olacağından emin olabilirsiniz. Caminin gerek manzarası gerek mütevazı yapısından etkilenmemek elde değil.
Historija, neke činjenice govore da dolaskom turske vojske, dolaskom islama na ovo područje, ovo i prije dolaska Turaka ovdje bila je tvrđava, utvrđenje srednjovjekovne Bosne, dolaskom Turaka, muslimana, vojnika, naravno tamo gdje dođu muslimani, oni prvo što rade, prave
Bu tarihi camide vakit namazları kılınmıyor. Bunun sebebi ise tahmin edeceğiniz üzere ulaşımın zor olması. Camide sadece cuma namazları kılınıyor.